Merhaba sevgili mini mini birler, değerli veliler. Bugün sizlerle neler öğreneceğiz? A sesini öğrendik, N sesini, E sesini, T sesini ve İ sesini öğrenmiştik. Bunları birleştirmeyi, hece ve kelimeler oluşturmayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, yukarıdaki sesimizi okuyacağız. İ, N. Şimdi bunu birleştireceğiz karşısında. İn, in. Bir daha okuyalım. İn. Peki. Bir daha. İ, T, İ, T. Birleştirelim. İt, it. Bir daha okuyalım. İt. Peki. N, İ. Birleştirelim. Ni, ni. Bir daha okuyalım. Ni. Okuyalım sesimizi. T, İ. Birleştirdik. T, T. Peki. A, Ni. A, Ni. Birleştirelim. Ani. Bir daha okuyalım. Ani. Peki buraya okuyalım. A, it. A, it. Birleştirelim. Ait. Bir daha okuyalım. Ait. Süpersiniz. E, T. E, T. Birleştir. Eti. Eti. Peki. Ni, ne. Birleştirdin. Ni, ne. Nine. Bir daha okuyalım. Nine. Peki. İ. Evet, biraz zaman verelim. Nat. İ, nat. Birleştirdik. İnat. İnat. Bir daha okuyalım. İnat. Peki bunu okuyalım. Nin, ni. Nin, ni. Birleştirelim. Ninni. Ninni. Peki. İ, Nat. İ, nat. Birleştirelim. İnat. Peki bir daha okuyalım. İ, nat. İnat. İnat. Harikasınız sevgili çocuklar. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.